Asya ne yapıyorsun? Asya? Ne renk oje sürüyorsun?
Pembe.
Gerçekten. Ama çok güzel, çok yakıştı.
Arından
Bir şey olmaz. Devam et.
Alsanıza.
Pembe mi sürüyorsun?
Yaşlıları kandırdım. Hepsi şampanya rengi için
Evet.
Vay.
portakal suyu koydum.
Şuna bak.
Kimse anlamaz.
Asya dikkatli ol, tamam mı?
Bak. Tekrar anne.
Beğendin mi?
Evde yani.
Ben de beğendim.
AMR'ye göre.
Asya'cığım.
Hı?
Öbür parmaklarına da sür.
Tamam. Tamam kalmadı.
Evet. Yavaş sür, tamam mı?
Hey!
Beğendin mi Asya?
Evet.
Ne renkti bu?
Pembe.
Pink.
Pink.
Pinkti bu, değil mi?
Evet.
Oo, Asya çok yakıştı.
Kuzeninin özel bir içki sırmış.
Asya çok güzel oldu, değil mi? Hayırlı olsun.
Bu da Zebi.
Evet, va bene.
Hayırlı olsun Asya. Bir bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Görüşürüz.